Akseki ilçesi Pınarbaşı Köyü Softalar Yaylası'ndayız şu anda. Rakım 2200. Kahvaltı yapmaya geldik. Pınarbaşı Köyü ve yaşayan Karasoy ve Neriman Karasoy'un obasına misafiriz. Şu anda Softalar Yaylası kuyu mevkisinde, Talba Katıran mevkisinde kuyunun başındayız. Havasını alıyoruz. Görüyor musun bak? Çeksene. Pınarbaşı Köyü Yaylası, Softalar Yaylası'nda şu anda. Bu yayla 2000-3000 yıllık tarihi yayla. Orta Asya'dan gelen Türklerin ilk yerleşim bölgelerindendir. Dursun Karasoy şu anda son Türkmen yörükleridir. Dursun Karasoy, Pınarbaşı Köyü halkından Akseki bölgesinde bu Toroslar'da yaşayan en son Türkmen yörüklerindendir. Gelenekleri, görenekleri yaşantısında 365 gün buralarda, Toroslar'da kültürümüzü yaşatan insandır. 365 gün buradan bu hayvancılıkla bulunduğu sürüsünde geçimini sağlamaktadır. 365 günün en az 300 günü dağlarda yatmaktadır. 2 ay sadece kar mevsiminde köyde bulunmaktadır. Kendisinin şu anda obasında bizi misafir edecek, bizi ağırlayacaktır. Kendisine ve Neriman Karasoy'a çok teşekkür ederiz.